Arkadaşlar merhaba, ben Yayın Denizi'nden Orkun Hoca. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. 1960 sonrası toplumcu şiirden bahsedeceğim sizlere. Halkın ve işçi sınıfının sorunlarını politik bir bakışla ortaya koymaya çalışacağız. Buraya dikkat. Bunalım, yalnızlık, sıkıntının yerini ümit, geleceğe inanç ve direnme isteği almıştır. 60 sonrası toplumcu şiirin dil ve söyleyişinde aşırılıktan kaçınılmış, uzak çağrışımlara yer verilmek istenmiş, açık bir anlatıma yönelme olmuştur. Yani biz şiirlerimizi oluştururken ne yapıyoruz? Arkadaşlar merhaba, ben Yayın Denizi'nden Orkun Hoca. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Cumhuriyet dönemi şiirinin 7. konusu olan 1960 sonrası toplumcu şiirden bahsedeceğim sizlere. Hemen kitabımızın 241. sayfasını açıyorsunuz ve takip ediyorsunuz arkadaşlar hızlıca. 60 sonrası toplumcu şiirde şairler Yeni Gerçek, Ant, Halkın Dostları, Militan dergileri gibi dergilerde eserlerini ne yapacaklar arkadaşlar? Yayınlayacaklar. Buraya dikkat ediyorum. Marksist felsefeyi benimseyen toplumcu gerçekçi şairler daha çok sosyal ve güncel politikayı konu edinmişlerdir. Marksist biliyorsunuz maddeci bir tutumla ne yapacaktık? Madde ruh, madde insan çerçevesi içerisinde şiirlerimizi inceleyecektik. Buraya dikkat ediyorsunuz. Halkın ve işçi sınıfının sorunlarını politik bir bakışla ortaya koymaya çalışan şiirler yazacağız arkadaşlar burada. Bakın asıl bilmem gereken yer burası aslında. Halkın ve işçi sınıfının sorunlarını politik bir bakışla ortaya koymaya çalışacağız. Buraya dikkat ediyoruz sevgili gençler. Hemen devam ediyorum özellikleriyle. Tema bakımından ikinci yeni şiirinin çok işlediği bunalım, yalnızlık, sıkıntının yerini ümit, geleceğe inanç ve direnme isteği almıştır. Arkadaşlar yorum yapacağımız zaman bakın dikkat edin. Burada artık birazcık daha böyle bunalım, yalnızlık gibi temalarla değil, daha çok böyle ümitli ve geleceğe daha güzel bakma, direnme ihtiyacıyla kaleme alacağız eserlerimize, dikkat ediyorsunuz. 60 sonrası toplumcu şiirin dil ve söyleyişinde aşırılıktan kaçınılmış, uzak çağrışımlara yer verilmek istenmiş, açık bir anlatıma yönelme olmuştur. Yani biz şiirlerimizi oluştururken ne yapıyoruz? Daha çok açık, anlaşılır bir dille eserlerimizi oluşturacağız sevgili arkadaşlar, dikkat ediyorsunuz. Bu şiir anlayışındaki sanatçılarda geleneksel söyleyişten yararlanma gayreti göze çarpar. Yani geleneksel dediğim şey biliyorsunuz kalıplaşmış, geçmişe yönelik eserlerden yola çıkarak geleneksel söyleyişi yakalayacağız. Bu dönem toplumcu şiirin sesinde, ritminde, ahenginde ikinci yeni şiirinden farklı bir tarz oluşmuştur. Şairler kendilerini toplumun sözcüsü olarak görmeye başlamışlardır. Bu dönemde toplumcu şiir yeniden değer kazanmış. Şairler şiirde içeriğe önem vermişlerdir. Yani biçimden çok neyle ilgileneceğim o zaman? İçerikle, yani konusuyla ilgileneceğiz arkadaşlar şiirimizin. Evet, Evet İsyan adlı İsmet Özel'in güzel bir şiiri var arkadaşlar. Bunu ne yapıyoruz? Yine okuyup yorumluyoruz sevgili arkadaşlar. Burada dikkat ediyorsunuz dönemin özelliklerine. 1960 sonrası toplum şiirin temsilcilerinde Atol Behramoğlu, İsmet Özel, Süreyya Berfa, Nihat Behram, Refik Durbaş, Kemal Özel, Ahmet Arif, buraya dikkat ediyoruz. Arif Damar, Gülten Akın, Can Yücel gibi önemli sanatçılarımız var. Şimdi bunlarla hemen devam ediyorum. Evet, birinci sanatçımız Atol Behramoğlu. Arkadaşlar 60 sonrası toplum şiir anlayışının en önemli şairlerinden biri olarak kimi görüyoruz? Atol Behramoğlu'nu görüyoruz. Rus Dili ve Edebiyatı Kürsüsü'nde akademisyen olarak görev yapmış. İsmet Özel'le Halkın Dostları adlı dergi çıkartmış. Önemli bir özellik. Dikkat ediyorum, yıldız atıyorum. Şiir, çeviri, antoloji, makale, eleştiri, mektup türlerinde eser veriyor gene Atol Behramoğlu. İlk şiir kitabı Bir Ermeni General ile edebiyat çevrelerince tanınmıştır. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var adlı şiiri de geniş bir okuyucu kitlesine yine ne yapıyor? Ulaşıyor arkadaşlar. Siz de dikkat ediyorsunuz. Bir Ermeni General, Bir Gün Mutlaka, Eski Nisan, Ne Yağmur Ne Şiirler, Bebeklerin Ulusu Yok, Türkiye Üzgün Yurdum, Aşk İki Kişiliktir gibi önemli eserleri var. Dikkat ediyorsunuz, birazcık daha toplumcu anlayışla eserlerimizi oluşturacağız. Denemeleri var. İki Ateş Arasında Yaşayan Bir Şiir. İncelemelerimiz var. Şair, Cezaevi Kapısında Galata Köprüsü gibi. Mektuplarımız var. Genç bir şairden genç bir şaire mektup adı altında arkadaşlar. Yine dikkat ediyoruz Atol Behramoğlu'nun özelliklerine ve eserlerine. Geçiyorum. Bir diğer sanatçımız İsmet Özel sevgili gençler. İkinci yeni etkisine başlayan şiiri önce toplumcu, daha sonra İslamcı bir kimliğe bürünmüştür. Bakın dikkat edin. Toplumcudan sonra neye dönüyorum? İslamcı bir kimliğe bürünüyorum İsmet Özel'le. Devrimci romantizm adını verdiği bir anlayışla şiirler kaleme alan sanatçı Atol Behramoğlu ile Halkın Dostları dergisini çıkartmıştır. Zaten bunu Atol Behramoğlu'nda da dile getirmiştik. Yoğun, imgeli ve anlaşılması zor şiirler yazmış. Şiirlerin ana temasını yabancılaşma, başkaldırı, bunaltı ve özgürlük gibi günümüz insanının sorunlarını oluşturacak. Bakın zaten toplumcu şiirin temaları bunlar. Yabancılaşmam var, başkaldırı, bunaltı, özgürlük gibi arkadaşlar toplumcu şiirde ele alacağımız konular İsmet Özel'le birlikte ne yapıyor? Gündeme geliyor. Dikkat ediyorsunuz. İkinci yeni tarzında yazdığı şiirlerini Geceleyin Bir Koşu adlı kitapta toplamıştır. Toplumcu gerçekçi etkiyle yazdı. Evet İsyan arkadaşlar önemli bir eser. Lütfen dikkat edin, okuyabilirsiniz. İslamcı olarak da kaleme aldı. Amentü yine çok önemli, dikkat ediyorsun. Celladıma Gülümserken önemli eserler arasında yine karşımıza ne yapacak? Çıkacak arkadaşlar, dikkat ediyorum. Deneme türünde kaleme aldığı şiir okuma kılavuzu bu türün yine başarılı örnekler arasında sayılacak. Dikkat ediyorum. Geceleyin Bir Koşu, Evet İsyan, Erbain, Cinayetler Kitabı, Celladıma Gülümserken yıldız atıyorsunuz. Bakın dikkat edin, bunlar önemli. Bir Yusuf Masalı, Rüya Tabirleri ve Amentü. Bu eserler İsmet Özel'de sorulacak eserler arasında. Lütfen siz de dikkat ediyorsunuz. Denemelerinde şiir okuma kılavuzu var. Yine önemli. Taşları yemek yasak, Tehdit değil teklif, 3 mesele, Surat asmak hakkımız gibi. Bakın dikkat edin, zaten başlıklardan yola çıkarak bir yorum yapacak olursak zaten toplumcu bir şiir anlayışıyla eserler kaleme aldığını göreceğiz arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz.
Bir diğer sanatçımız Süreyya Berfe. İlk şiirlerinde ikinci yeni akımın izleri görülür. Bakın dikkat edin, toplumcu gerçekçilerin hepsinde genellikle ikinci yeninin bir çizgisinde gittikleri görünüyor. Daha sonrasında toplumcu anlayışa yönelecekler. Toplumsal olayların yoğunluk kazanması nedeniyle şiir anlayışını değiştirerek 1960 kuşağı olarak anılan İsmet Özel, Atol Behramoğlu, Refik Durbaş gibi şairler arasında yer almıştır. Anadolu'yu bütün karmaşasıyla tanıtma isteğiyle Türk şiirinin eski kaynaklarını değerlendiren birikimiyle dikkat çekmiştir. Buraya da dikkat ediyorum. Eserlerinde tutarlı bir çağrışım zinciri, tutarlı bir görüntü sevgisi ve her şeye bakmak isteyen bir derviş tarzı sezilir. Bak buraya dikkat et, bu önemli bir madde. Yazın dünyasında adını 1966'da ödül aldığı Kasaba şiiriyle duyuracak arkadaşlar. Bakın Kasaba şiiri edebiyatta tanınmasına yardımcı olan şiirlerden birisi. Gün ola önemli eser çizdin, Savrulanı çizdin, Folklar söyledi, ben yazdım, Hayat ile Şiir, Kalfa, Seni Seviyorum ve Nabiga adlı eserleri yine Süreyya Berfe'nin önemli eserleri arasında. Kaynak kitaplar sorarsa kitabınızdan yararlanarak bunları ne yapıyorsunuz? Ezberliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Hemen bir diğer sanatçımız Refik Durbaş'la devam ediyoruz. Şiire ikinci yeni tarzında başlamış. 60 sonrasında toplumsal gerçekçi şiirin güçlü isimleri olmuştur. Yine aynı mantıkla ikinci yenine başlayacağız ama 60 sonrasında toplumcu gerçekçi eser verecek Refik Durbaş. Halk ve divan şiirle zenginleştirdiği şiir birikimiyle kenar mahalle insanın duygu ve düşüncelerini gene şiirde ne yapıyor? Yansıtıyor arkadaşlar Refik Durbaş, dikkat ediyorsunuz. Çırak Aranıyor çok önemli. Refik Durbaş'ta dikkat etmen gereken eserlerden birisi. 1979'da aldığı Yeditepe Şiir Ödülü Nereye Uçar Gökyüzü adlı eseriyle 1983'te aldığı Behçet Necatigil Şiir Ödülü ile edebiyat dünyasında yine adını ne yapıyor Refik Durbaş? Duyuruyor sevgili arkadaşlar. Şiirlerinde kuş tufanı var, yıldız atıyorsunuz. Hücremde ay ışığı, Çaylar şirketten yıldız attın, Denizler sincabı ve Çırak Aranıyor'a gene ne yapıyorum? Yıldız atıyorum arkadaşlar. Röportajlarında Ahmet Arif anlatıyor, Kalbim dinamit kuyusu diyoruz arkadaşlar. Denemelerinde de Yazılmaz Bir İstanbul, Yasemin ve Martı gibi eserleri gene Refik Durbaş'ın önemli eserlerinden sevgili arkadaşlar, dikkat ediyoruz. Geçiyoruz bir diğer sanatçımıza Nihat Behram. 1960 sonrası kuşağın usta şairi Atol Behramoğlu'nun kardeşi. Bak dikkat et, Atol Behramoğlu'nun kardeşi kim? Nihat Behram. Atol Behramoğlu ile Militan dergisini, daha sonra Halkın Dostları ve Güney dergilerini çıkartmışlardır. Yine Nihat Behram'la önemli dergilere imza atacak o zaman. Şiirlerinde toplumcu bir öz ve kavgacı bir tavır ön plandadır. Yaşama sevincini, doğayı, aşkı ve toplumsal konuları gene eserlerinde ne yapacak arkadaşlar? İşleyecek Nihat Behram. Gene toplumcu çizgide eserler vereceğini unutma. Şiirlerinde doğanın yeri ve sözcük dağarcığının zenginliği dikkat çekicidir.
Özlemin Kadar adlı şiir özellikle beğeni toplamıştır. Bakın Özlemin Kadar yine kaynak kitaplar ne yapabilir? Sorabilir. Hayatımız üzerine şiirler yıldız attın. Dövüşe dövüşe yürünecek, Milattan şiirler, Hayat tutuşturan acılar gibi önemli eserlerimiz var. Anılarında dar ağacında 3 fidan yıldız atıyoruz. Ses verip sır vermeyen yiğit yıldız atıyoruz. Yılmaz Güney ile Yasaklı Yıllar gene sorulabilir arkadaşlar. Nihat Behram'da da bu eserlere ne yapıyorum? Dikkat ediyorum. Toplumcu anlayışta eserler verdiğimde unutmuyoruz. Geçiyorum. Bir diğer sanatçımız arkadaşlar Kemal Özer. Kemal Özer de öğrencilik yıllarında Yeni A dergisini çıkartan sanatçı ilk şiirlerini İkinci Yeni Rüzgarı ile yazmıştır. Şiirlerini uzak çağrışımların izinde yürüyen şair 2009 PEN şiir ödülünü kazanmıştır. Buraya da dikkat ediyorum gene. Eserleri Gül Yordamı. Gül Yordamı'nı sorarsa arkadaşlar Kemal Özer'le ilgili sorabilir. Onun dışında eserlerini kaynak kitaplar tabii ki sorabilir. Kitabımızdan buraya bakıp ne yapıyoruz? Eserlerini görüyoruz. Bir diğer sanatçımız Ahmet Arif. Önemli bir sanatçı gene toplumcu gerçekçi de. Buraya da dikkat edeceğim. Toplumsal şiir usta ismi olan Ahmet Arif'in lirik ve isyankar söyleyişi birçok şiirin bestelenmesini sağlamıştır. Yıldız attım. Anadolu insanının çilesi. Burası önemli, bakın buraya da yıldız atacağız. Gurbet, cezaevi gözlemleri Ahmet Arif'in şiirlerinin temasını oluşturmuştur. Onun tanınmış şiir kitabı, önemli bir şiir kitabı. Hasretinden Prangalar Eskittim. Arkadaşlar yıldız atıyorsunuz buraya. Yine eserinin adını sorduğu zaman Ahmet Arif'le Hasretinden Prangalar Eskittim diyeceğiz sevgili gençler. Şiirlerinde hep ezilenlerin yanında olan şair Türkçeyi en iyi kullanan sanatçıların içerisinde yer alacak. Hasretinden Prangalar Eskittim zaten önemliydi, onu yukarıda çizdirmiştim. Yurdum Benim Şah Damarım yine önemli bir diğer eseri, şiir kitabı. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Hemen devam ediyorum bir diğer sanatçımız da Gülten Akın arkadaşlar. İlk yapıtı Rüzgar Saatinde bireysel sorunları öne çıkarır. 1970 sonrası şiirlerini halkın yaşayışını ve sorunlarını yine ne yapacak? Dile getirecek. Yani toplumcu bir anlayışla eserlerini oluşturacak. Destan, ağıt, türkü, ilahi gibi geleneksel türleri şiirin ulaştığı yenilikçi anlayışıyla işlemiştir. Arkadaşlar biliyorsunuz bunların hepsi halk edebiyatı nazım biçimlerinde karşımıza çıkacak. Destan, ağıt, türkü, ilahi bunları ne yapıyor? Modern bir anlayışla eserlerine işliyor. Sığda kitabıyla Türk Dil Kurumu 1965 şiir ödülünü, hak kaynağından beslenen ve Kurtuluş Savaşımızın bir destanı olan Maraş'ın ve Ökkeş'in destanıyla 1970 TRT Başarı Ödülünü alacak arkadaşlar. Gene bu maddeye ne yapıyorum? Dikkat ediyorum. Yine sorularda karşımıza çıkartabilir. Sanatçının Büyü Yavrum, Deli Kızın Türküsü şiirleri de yine bestelendi arkadaşlar. Dikkat ediyoruz buraya da. Rüzgar Saati'ne yıldız attık zaten, onu söyledik. Maraş'ın ve Ökkeş'in destanı, buna yıldız atıyoruz arkadaşlar. Geri kalan eserleri de kaynak kitaplar sorduğu zaman kitabımızdan yararlanarak ne yapıyoruz? Buluyoruz sevgili arkadaşlar. Ve geçiyoruz bir diğer sanatçımız Can Yücel. Arkadaşlar eski Milli Eğitim Bakanlarından Hasan Ali Yücel'in oğlu olan şairin ilk şiirlerinde uyaklı söyleyiş, coşkulu anlatım, geleceğe umut ve güvenle bakış belirgin olacak. Bunlar karşımıza çıkacak arkadaşlar. Buraya yine ne yaptık? Lütfen dikkat ediyoruz. Toplumcu, sosyalist ve kavgacı şiirler yazmış. Zamanla imgeci şiire yönelmiştir. Hiciv gücünü geniş kültürleriyle harmanlayan, sözcüklerle oynayan bir dil ustasıdır. Yıldız atalım mı buraya? Bakın yine bunu da sorabilir. Dikkat ediyorsunuz. Şiirlerinde halk türküleri ve deyişlerinden yararlanmıştır. Kara mizah ögeleri taşıyan siyasi içerikli bazı şiirlerinde tarihsel ve günlük olayları iç içe ne yapacak? İşleyecek. Bakın bu da gene önemli. Dikkat ediyorum. Şiirlerinde yazma, sevgi duvarı, bir siyasinin şiirleri, ölüm ve oğlum, seslerin sessizliği gibi önemli eserleri var. Düz yazılarında ve candan yazılar var. Çeviri şiirlerinde her boydan olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Evet sevgili gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda 1960 sonrası toplumcu şiirden bahsettik. Bir sonraki videomuzda ise 1980 sonrası Türk şiirinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar bu videolarımızı dinleyip, beğenip yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın, başarılar diliyorum.